E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Merhaba değerli futbol severler. Bu yağmurlu akşamda rekabetin zirve yapacağı bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Stadyumda takımlar sahaya çıkıyor.
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve ıslak zemin üzerinde kozlarını paylaşacaklar. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Galatasaray, Union Saint-Gilloise'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ev sahibinin büyük favori olduğu bir maçla karşı karşıyayız. Maçın başından itibaren büyük bir baskı kurup rakiplerine nefes aldırmayabilirler. Konuk takımsa elinden geldiğince dayanmak ve son ana kadar umudunu sürdürmek isteyecek. Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Galatasaray Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor. Bu top tehlike yaratabilir. Ceza sahasını hedefleyerek ortasını gönderdi. Ve top ağlara gitti. Maçın başında büyük avantaj yakaladılar.
Maçın ilk golü geldi. bir sıfır. Torreira. Singo. Şimdi kanatta boş bir alan yakaladı. Leroy Sané. Osimhen. İlkay. Bu paslarla uygun bir atak pozisyonu bulmaya çalışıyorlar. Şut şansını deniyor. Bu topu engelledi ama top güvenli bölgeye sekmedi. Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Top ağlarda gol! Maçın başında goller karşılıklı geliyor. Durum bir kez daha berabere.
Şimdi bu gole bir kez daha bakıyoruz. Köşe vuruşunu çok tehlikeli bir noktaya gönderiyor. Devamında güzel bir kafa vuruşuyla top ağlara gidiyor.
Şimdi skorda eşitlik var.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
bir bir. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Torreira. Leroy Sané. Barış Alper Yılmaz. Sané şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Şimdi ortaya gönderebilir. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Öne geçmek için şut şansı. Ve kaleciden güzel bir kurtarış. Ceza sahasına doğru gönderdi. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Kritik bir pas gönderiyor. Ve top ağlara gidiyor. İkinci şansı iyi değerlendiriyor. İlkinde kalecinin nefis bir kurtarışı vardı ama çabası yetmedi.
Evet, şimdi bu golü bir kez daha izleyelim. Açıkçası ilk anda kaleci elinden geleni yapıyor. Ancak sonrasında onun da yapabileceği pek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Talihsiz bir pozisyon.
Galatasaray'ın golü
Ve şimdi maçın skoru iki bir oluyor.
Victor Osimhen.
Davinson Sanchez, Leroy Sané, Torreira ceza sahasına doğru ilerliyor. Ortaya çevirdi ama kaleci için rahat bir top. Topu rakibinden almayı başardı. Davinson Sanchez, Leroy Sané, Leroy Sané. Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. İlkay vurursa gol olabilir. Kaleci bu topun önünü kesti.
Kalecinin mükemmel kurtarışı belki de takımını maçın içinde tuttu.
Aradan müthiş bir top gönderdi. Karşı karşıya da çok sert vurdu fakat isabeti bulamadı.
Çok net bir pozisyondu. Topun şiddetini biraz fazla kaçırdı.
Leroy Sané. Leroy Sané. Sané rakip yarı sahada topu sürüyor. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Bu golü atabilse iki farklı üstünlüğü yakalayacaklardı.
Fark birde kaldı ve rakip şimdi cesaret bulabilir.
Bu arada dördüncü hakemin tabelası iki dakikayı gösteriyor. Bir pas arasıyla topu kazandı.
Osimhen vurabilir. Kaleci kurtardı ama top hala oyunda. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor. Osimhen ilk yarıda gerçekten çok iyi bir performans sergiledi. Hocası mücadelede ikinci yarı başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı. Singo. Şimdi ortalayabilir. Niang. Tehlike yaratabilecek bir pas. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Bu gol kıl payı kaçıyor.
Bu pozisyonda şans kaleciden yana. Çok tehlikeli bir karşı ataktı. İsabetli bir vuruş olsa şu anda golü kutluyor olabilirlerdi.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Torreira bu topu ağlara gönderebilir. Tehlike geçmiş değil. Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Galatasaray farkı ikiye çıkarmak için geliyor. Korner kullanıyorlar. Kısa bir top tercih etti. Ve ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Risk almak istemedi ve topu kornere gönderdi.
Doğru kararı verdi. Şimdi korneri de iyi karşılamaları gerek.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Kafa vuruşu direğin sadece bir karış üzerinden dışarıda.
Biraz daha aşağı vursa gol olacaktı.
Galatasaray teknik direktöründen iki oyuncu değişikliği geliyor.
Top kaybı. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular. Kaleciye takıldılar ama pozisyon sürecek. David. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir. Ve top üst direkten dönüyor. Sané oradan gol atabilir. Farkı açmak için ideal bir fırsat buldu ama kullanamadı.
Bu kadar net bir pozisyonu nasıl kaçırdı anlayamadım. Pozisyonun oynandığı sırada da topun çizgiyi geçmediği netti ve gol kamerasından da doğrulanmış oldu.
Lütfen dikkat. Siyah renkli bir sırt çantası bulunmuştur. Sahibinin arayışına gelmesi rica olunur.
Etkili bir pas olabilir. Sané oradan gol atabilir. Bu topu kurtarıyor ama tehlike sürecek. Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark ikiye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Ve golü yeniden izliyoruz. Zaten bu gole kadar da baskı kurup birçok fırsat bulmuşlardı. En sonunda karşılığını almayı başardılar.
Şimdi skor üç bir oluyor.
Galatasaray'ın golü yirmi numara İlkay Gündoğan.
Normal sürenin bitmesine on beş dakika kaldı. Ve şimdi hücuma çıkıyorlar. İlkay. Leroy Sané. Galatasaray topu kaptırdı. Havadan iyi yere gönderdi. İşte önemli bir kontratak fırsatı. Ve gol! Son dakikalara girerken fark bire indi.
İşte golün tekrarı ekranda. Savunma oyuncusunun üstünden tehlikeli bir top gönderiyor. Devamında kaleciyle birebir kalan oyuncunun ne kadar şık bir plase vurduğunu görüyorsunuz. Klas bir gol.
Santra yapılıyor ve şimdi skor üç iki. Mario Lemina. Torreira topu kaptırıyor. Son dakikalarda bir gol farkla yenik durumdalar ve bu onları yakın mesafeden mutlak bir gol önlüyor. Çok kritik.
Galatasaray'da iki oyuncu değişikliği.
Çok değerli bir kurtarış.
Çıkan oyuncu yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor Osimhen.
Kısa bir süre kalmışken takımının skor üstünlüğünü korudu.
Giren oyuncu on bir numara Yunus Akgün ve dokuz numara Mauro Icardi.
Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Hafif bir baskı geliyor. Yunus Akgün. İsmail Jakobs. Şutunu çekti. Topa engel oldu fakat rakibin tehlikesi sürecek. Leroy Sané. Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Son dakikalarda rakiplerinden bir gol gerideler ve gol bulmak için son ve top ağlara gidiyor. Maçın son dakikaları oynanırken skoru eşitliyorlar.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor.
Ve doksan dakika bu düdükle sona eriyor. Skorda eşitlik var.